İnşallah. Mehdi talebelerinden bahsetmiştim dün.
İnşallah.
Çok kıymetli insanlar. Gerçekten Allah bize ahir zamanda hem yaşamayı nasip etmiş hem de bu kutlu insanlarla tanışmayı nasip edecek. Biz de inşallah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebesi oluruz. Ee, öncüsü olarak faaliyet gösteriyoruz, gayret ediyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Ama inşallah Allah nasip ederse Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la birlikte dünyada Allah bu şerefi de bize, hepimize, tüm Müslümanlara, tüm gayret gösteren Müslümanlara nasip etsin inşallah. Ee, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin hadislerde anlatılan çok önemli özellikleri var. Onlardan e, okumak istiyorum inşallah. Bir kere Hazreti Mehdi Aleyhisselam ahir zamanda çok şiddetli zorluklarla karşılaşacak. Çok önemli imtihanlardan geçecek. Ama aynı şekilde onun talebeleri de çok önemli zorluklarla karşılaşıp imtihanlardan geçecekler. Zaten o yüzden yaratılmışların en hayırlarıdır diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor. Çünkü e, bu zorluklarla ahir zaman gibi bu kadar şiddetli bir ortamda dayanıklılık gösterebilen, bu imtihanlara gözünü kırpmadan geçebilen, Hazreti Mehdi Aleyhisselam onlara her ne söylerse söylesin, hiçbir şekilde sorgulamadan ve hiçbir şekilde şüphe dahi duymadan hemen uygulayan bu mübarek insanlar tabii ki bu şerefe de Allah'ın dilemesiyle nail olacaklar inşallah. Hadislerde şöyle bildiriliyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın fiziki gücünü, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ihtişamını, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın sabrını gösterecek. Geleceği zamanda onu, onun seçilenleri yani talebeleri aşağılanacak. İşte bu yaşadıkları imtihanların e, tarifi. Küçük düşürülecekler. Korku onları kuşatacak. Yani içinde bulundukları toplum onları e, aşağılamaya çalışacak, küçük düşürmeye çalışacak. Bunun için ne yapacaklar? Onların Müslüman olduklarını ve sadece Allah'tan korktuklarını görecekler. Fakat buna rağmen onların Müslüman olmadıkları imajını vermek için bir Müslümanın yapmayacağını düşündükleri neler varsa bunlarla onlara karşı e, atakta bulunacaklar. Küfürün çünkü kalelerini sarsacak bir e, sistem olacak Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bir kere dini Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin dönemindeki gerçek haline döndüreceği için bu müşrikleri çok kızdıracak. Müşrikler kızınca bu sefer e, Mehdi Aleyhisselam'la talebelerini sanki dini yaşamıyormuş gibi gösterecekler. Biliyorsunuz e, hadislerde de anlatılmıştır, sarıklı e, olan kişilerin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a karşı yetmiş bin sarıklının Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a karşı mücadele edeceğini bildiriyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bunun sebebi de dine karşı dini kullanarak ve dini yaşamadıklarını iddia ederek, bunu da nasıl yapacaklar? Cahiliyenin en uç noktalarını düşünecek olursanız bu tip iftiralarla gelecekler. Hazreti Yusuf'ta olduğu gibi cinsellik iftirasıyla gelecekler. Dini yaşamadıklarını söyleyecekler. Her yönde ulaşabilecekleri, dine karşı öne sürebilecekleri bütün iftiraları atacaklar.
Ama bakın ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? İşte bunlar benim dostlarımdır diyor. Yani bu iftiralarla karşılaşılacak olan, aşağılanmaya, küçük düşürülmeye çalışılacak olan küfür tarafından e, ve onlara karşı mücadele edilecek olan bu kutlu insanlar benim dostlarımdır diyor Peygamberimiz. Ve onlar Allah yolunun mücahitleridir ve büyüklenenler onları küçük görür diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onların kıymeti dünyada bilinmez fakat ahirette iyi tanınırlar. İşte bu bir Müslümanın gerçekten ulaşabileceği en önemli noktalardan bir tanesidir. Dünyada onları kimin sevdiği, onları kimin iyi tanıdığı önemli değildir. Önemli olan ahirette iyi tanınanlardan olmak. Ahirette o köşkler üzerinde peygamberlerle, sahabelerle, salih Müslümanlarla birlikte bu güzel, şerefli hayatlarını anlatabilmeleri. İşte o yüzden dünya üzerinde biz sizi sevmiyoruz da diyebilirler Mehdi talebelerine. İşte sizi desteklemiyoruz da diyebilirler. Sizin yanınızda değiliz de diyebilirler. Ama bu onlar için fark etmeyecek. Çünkü onlar için önemli olan Peygamberimizin söylediği, onları sevmesi Peygamberimizin ve ahirette iyi tanınır olmaları. İnşallah devam edeceğim hadislere.
İnşallah.
İnşallah.